Başına geçtim mi bir şeyler oluyor. Değil mi?
Tabii ki.
Üçüncü, dördüncü derken öyle böyle gidecek. Yolu yağlayacak Ali.
Hatice senden bir ricam var.
Söyle. Ne istiyor?
Şimdi şuraya e, şu kırmızı bezi bir şöyle nemlendir getir bana.
Ha?
Bak şurada.
Bezi mi yutuyor? Ver.
Aha, aha, yıka demiyorum.
Ya ısladı.
Evet, ıslak yık.
Tamam tamam.
Gel fıstığım gel. Sen neredesin?
Sene mi? Ali amcan fayans döşüyor gel.
Yok. Niye sordun? Yok. Niye yapayım önce? Oh, bir de şuradan.
Baba gel.
Baban geliyor. Ee, ben seni eve götürüyorum. Tamam mı? Canım benim.
Oyuncak var mı mandal?
Niye?
Ma mandal var mı?
Yok, sana bugün fayans döşeyeceğim ben.
Tamam.
Tamam mı? Yardım edeceksin değil mi?
Biz de şimdi senin kulaklarını çingilettik.
Ha.
Defne'nin mi?
He. Ali amca ben yapayım ya verdirdi. Biraz önce Defne'yi konuştuk.
Annesini a, a, annesiyle şey yapmış, çıkmış dışarı.
Aman dikkat et bir yerine ha. Kızmış ha.
Ama
Ben de korktum ondan.
Yaramazlık yapmış.
öyle mi
Nereye
Ben de ondan korktum.
yaptın?
Kimden korktun?
Annemden.
Annen de sen korkmazsın.
Korkmazsın, ben biliyorum seni Defne.
Bunun ateşi mi var?
Yo.
Ee, o zaman.
Şimdi
Şey kalın ya, oradan dışarıdaysa.
şey yok, siz ne yapıyorsunuz?
Bak bakayım nasıl olmuş.
Biz mi biz bir şeyler yapıyoruz işte. İş, gel, hoş geldiniz.
Abi yerlere şey düşüyor.
Güzel olmuş mu birader?
He.
Şaşırtmalı düşüyor.
Ee, senden öğreniyorum vallahi birader.
Gel, hoş geldin Esma.
Seni kopya çekiyorum.
He, uygun yapsan daha iyi olmaz mıydı?
Gel Esma. Niye?
Bunun gibi düz yapsaydın.
Esma bura ne olmuş?
Yok öyle pek yakışmayacağını düşündüm.
Öyle mi yoksa sağ sol sağ sola
Güzel olmuş.
Tandır, tandır.
kayıyor mi?
Tandır mı?
Niye kayıyordu işte biraz.
He, tandır.
Öbür şekilde güzel olur.
İyi olmuş bayağı.
La birader su lazeri bana aldırmadıydı.
He.
Ne işe yarıyor? Şuradan bir koydum şimdi yamuk yumuk olurdu biliyor musun? Şuradan bir ayarladım çizgiyi.
Evet.
Ama şarjı bitmiş. Senin şarjlar nasıl şarj ediyor bunu?
Şarj etmedim ki daha hiç.
Tıt tıt ötüyor şarjı herhalde. Şu kapıyı ötür, örtsene Hatice.
Şey, ceyran yapmasın.
Esma.
Takı vereceksin abi bir yerinde.
Defne.
Hı.
Demin dedim ki.
U S B'si nasıl?
Aha işte telefonu şu an
Def.
Ha tamam, ben onu hemen götüreyim dahi.
bitmiş mi ki?
Başka bataryası var mı?
Bilmiyorum vallahi.
Dıt dıt dıt.
Vallahi vardır abi. Hani?
Yok, bitmemiş.
Dıttı dötüyorsa terazide değil demektir.
Ya orada ha terazide değildi de.
Ulan Zeynep tuttu diyor daha bir zannediyor ki şans.
Sen bunu teraziye alacaksın.
Hı.
Yani
Yok yok, ben sadece şu çizgiyi sıfırladım orayı güzelce.
he, anladım.
Köşe çizgisini.
Bak şimdi böyle diyor, şu an terazide diyelim diyor.
Heh.
Defne tandırımız, aman Defne demişim Esma.
Yer uygun değil diye. Şöyle şöyle koyacağım.
Tandırımız buraya yengem.
Güzel olmuş yenge.
Bak teraziye getirince
Uğraştı.
Ama o delik biraz küçük değil mi?
Ben orayı da yere yere
Şurayı mı diyor?
He.
yere çekip koydum onu.
Burada odun yanacak.
anladım.
Altına ekmek şey altına sokmayacağız.
Orada şurada bir yerde düğmeleri var.
He, yok üstte.
Odun çok yanıyor ya.
Ha, buradan yapıyor.
Altına sokmayınca öyle yetiyor.
He. Lan iyi bir şeymiş birader, boşu boşuna.
Onun altı bile kaç sefer bak.
İyi bir şey işte abi.
Kuşburnu yaptık, yoka yaptık, börek
Abamı.
Abi abi.
yaptık, kaydırma yaptık. Üç sefer yaptık da.
Her şeyi de belliyorsun kız sen maşallah kız.
Abi dedim abi.
Ne diyor da mı abi diye amca.
Ben, ben abi dedim, o da abu mu diyor.
Sen çikolata mı yedin?
Abu dedim sandı.
<laughs>
Hmm, annen sana niye kızdığı anlaşıldı.
He.
Yaramazlık yaptın yani.
He.
<laughs>
<laughs> Bence de. Defne.
Ya annen seni sevdiği için kızmış. Ya.
Çikolata yemişsin herhalde.
<laughs> Yedim ya.
<laughs>
Oh.
Ali Usta damla sulama sabitleme çubuğu var mı?
Sabitleme.
Çubuk, çubuk.
Birader ben de vardı da kullanmadım da.
Ya boş ver.
Ben sabitlemeyi nasıl yapıyorum biliyor musun?
Ben epey, epey lazım. Nasıl yapayım?
Şu tahtadan e, çıta gibi kesiyorum, şey yapıyorum. E, şey var bir de. Onlar plastikler kırılıyor. Ama e, plastik kelepçeler var ya, ondan da bağladım mı asıllık oluyor ömürlük.
Kırılmıyor, kırılmaz. Ya, o.
Defne yapma yapma, ne yapıyor?
Ah.
Amcasını seviyor.
Ben fayans düşeceğim ama, tamam mı?
Gel hadi.
Hı.
Hadi.
Gel.
Ha, ha.
Gitmem diyor.
Minoşçu.
Bu işi kim görecek Defne? Sen yapacak mı?
Ali amca çalışıyor.
Defne yapacak mı sen yengem? Ya.
Ali Usta onlar düşmez mi yanaktan?
Bilmiyor yengem işte.
Ha, ne düşecek ki?
Şu bundan sıcağına. Ben de bilmiyorum. Bir yapın da görelim. <laughs>
Sıcak oraya hiç vurmaz biliyor musun?
Bilmiyoruz.
Vurmaz mı?
Sacın, he, sacın altın.
He doğru. Şuraya, şuraya daha çok vurar diyor.
Orası zaten baca yengem.
Oraya da vurmaz. Arada koca tuğla var.
Hmm, iyi.
Orada da var. Sen ne örüyorsun kız?
Bilmiyor. Yani.
E sen ne örüyorsun?
Ali Usta giderek seramik ustası oluyorsun ya. Her yere seramik döşüyorsun.
Ya yok. Ne yapayım birader?
<laughs> Yaptıkça alışıyorsun değil mi?
Ee, heveslen insan birader. Hani bir de hesapla alıyor ya.
Evet.
Yakıştırmaya uğraşıyor güzel. E şuraya bak. Diyorum Hatice'ye şuraya kadar geliyorum diyorum. Şuradan da e, şuraya sana diyorum şöyle bezden bir perde çekerik. İyi olur.
Evet.
Ben e, ör, ördürmem. Neden de yuha yaparken neyin hamur yoğururken, pez alırken ona doğru gidiyor.
Bence çok güzel oldu.
Ekmek seriyor ya.
Vallahi örmenin gerek yok.
Duvar
Biz banyoya perde koyduk duşa.
Değil mi canım?
Gayet de kullanışlı oluyor.
Bence hiç bir şeyine aslında biz şey ama bizim tabana ıslanıyor değil mi? Öyle olmuyor.
nereye gidiyor?
Şuraya.
Bizim ora bizimcik olmaz.
Neyse oraya da bir çözüm bulacağım.
Ora olmadı. Neyse.
Gel hadi kızım, amca fayans döşecek.
Hayır.
Defne.
<laughs> Neyse harcım kalmadıydı zaten birader.
Kalekin doğuyor.
Neyse zaten az bir kalekinim var.
Şu çıtayı da şunu daha önceden aldıydım.
Hmm.
He.
Merdivenin kenarına değil.
Devam etmeyeceğin mi?
Önde dedik.
Yok, fayans devam etme.
Edersem sonucuna ekler gider.
Şey diyeceğim birader, fayans yeter.
Fayans yeter ya. Oraya yeter diye düşünüyoruz. Buraya anca anca.
Buraya şey yapacağım. Zemin boyası alacağım. İyisinden bir kova aldım mı fayansa vereceğim para.
Buraya mı?
Ee, daha güzel olur.
Böyle güzel bence de, sen bilin yani.
Ben de diyorum böyle iyi de abin kafaya koydu.
Gri ya. Her şeye uygun yani.
Şu renkten veya
Bu renk koyu. Şu renk iyi.
Bence de bu iyi diyorum da abin ne bileyim ama bir şeye kafa.
mavi boya vurayım, akrepler giremez.
Yok ya Allah'ını seversen sen de. Mavi toz topraktan çamurdan diyorum yani taktım kafaya takıyorsun da.
Uyku mu geldi kız?
Onun uykusu gelmiştir.
Defne hadi gidelim gel.
Hadi bir uyu. Beni terletti la.
<laughs>
Defne hadi hasta olursun dışarı çıkınca üşürsün terlemekten. Gel.
Terlemez değil mi? Terlemez.
Dolma yedin mi akşam? Miden boşaldı mı bir bakayım ha kız.
<laughs>
Ne biçim sarılmış.
Hadi gel kızım.
<laughs>
Bilmiyorum baba.
Bacağın açılmış bacağın.
Ay çok sıcakmış burası.
Ben tutayım, Ali
Burası sıcak ha.
Az bir kolum
amcanla sohbet et.
Cam ya.
dinlensin, kolum dinlensin
Cam olunca
Ali amcanın kolu kopmuş.
geri alacağım seni.
açınca da ceylan yapıyor.
Merhaba hadi.
Orası açık ya.
Oradasın orada.
Orası açık olunca.
Hadi ver bakayım. Varsa.
Ya.
Azıcık daha tutalım değil mi?
Ali Usta.
Hı.
İdare et kalan.
İdare edeceksin. İdare etmesek verecek. O bizim fıstığımız ha ya. Şöyle oturalım.
Azıcık otur payla.
Kahve içer mi birader?
Yok abi sağ ol.
Vallahi.
Biz bir kahve molası etti geçtik.
Baba, Ali amca, biz de oraya çıksak ya seninle.
Hı. Nereye? Dışarı mı? Dışarı soğuk.
Dışarı esiyor.
Terledim ben.
Bura güneş
Ya.
Sen terlemezsin.
vuruyor ya.
Ben terledim.
Yenge ağzı çok dar değil mi bunun?
Efendim. Odun yanacak.
Birader ağzı e, yine de iyi yani.
Altına sokmayacağız ya ya.
İçini temizleyebiliyor musun bunu?
Oh, yok da.
Biz o, şu üstü kalkıyor.
Gerçi üstünü kaldırıp temizliyorsun değil mi?
Üstünü kaldırıyor.
Daha hiç temizlemedim bak. Üçüncü alt yakış.
Üstünün fayansını döşedim. Dün öyle kesiverdim.
Bakacağız.
Baba geliyor baba.
Defne bir keyif etti. Olmuş mu bakalım.
Defne.
Babası.
Heh, dur.
Dur bacaklarımı.
Gel.
<laughs>
Oturanı sevmiyor.
He, aynen anacığım.
Öyle mi kız?
He, ağzından belli çikolata yedi amcası. Ne yaramazlık yaptın? <laughs> Ne yaramazlık yaptık Defne.
Seyircilere hadi bir güzel kelime söyle. Sizleri seviyorum de.
Hadi bir konuş.
Dualarınız için teşekkür ederim de.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi bir de Defne. Bir konuş.
Sen Defne.
Hadi.
Bana güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim de.
Seni çok sevmişler.
Hadi fıstığım.
O şimdi video çekildiğini anlamıyor ki.
Derenlere daldı.
Defne bak. Defne.
Ver yenge bana.
Ha, tut yenge, açık açık kamera açık yengem.
Baban seni çek hadi. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim de.
Merhabalar Defne. Nasılsın? Defne.
<laughs>
Arkadaşlar Defne nazlanıyor.
Bugün nazlandım.
Merhaba.
Evet. Allah'ım ya.
Şu anda
Defne tamam, ayaklarını düzelt, düşersin.
Hadi bir dikil yukarı.
Amca.
nazlanıyor.
Ya.
Gel.
Konuşmuyor yenge.
Fayans döşen mi?
<laughs>
Konuşmadı, kustu.
Hı?
O Fayaz dedik ya, götürecek deyin etti o bence. Hadi götürmüyoruz bak, konuş Defne.
Tamam hadi.
Küsme hadi, küsme.
Hadi gel kucağıma gel gel.
Küsme hadi, küsme.
Gel. Hı.
Küsme sen ha.
Gel bak.
Hadi bir arkadaşlara bir bay bay et yengem.
Bir bay bay et hadi.
Hadi bir bay bay de.
Anam altta,
Bay bay de.
Bay bay.
alttaki şey yamulmaya mı başladı bana öyle geliyor.
Ha, bay bay.
Evet. Yamulma.
Arkadaşlara de sizin ananızı kucaklarım de. Hadi yengem de. Hadi. Annenizi kucaklarım de. Bir de sana Defne.
Defne kim öğretti onu sana?
Kim dedi Defne?
<laughs>
<laughs> Diyor ya senin anneni kucaklar. Şeye de bir amcana de senin anneni kucaklarım de. Hadi o. Bir, bir de de utanma de.
De Defne utanma.
O utanıyor kalan. Büyüdü onu küçükken diyordu değil mi?
Ali amca anneni kucaklarım ha de.
Hadi şöyle bir havalanalım.
<laughs>
Hangisinden istersen güzelinden yok kızım he.
Ali amca, Ali amca gel bir sana bir çiçek vereyim.
Kopart. Ha.
Tamam hadi.
Bir gel.
Hadi bakayım hadi.
Şunu bir kokla.
Dur.
Hani o do domuzcuyormuşum.
Şu pek güzel kokuyor.
Elini yol açmışından hadi bakayım.
Onlardan al hadi. Kopar bir.
Ha.
Ben oradan mı koparayım?
Şunlardan al ha.
Çiçek.
Annene de götür.
Domuzcuk o kız.
Her yer arı dolu.
He. O şeyden yengem.
Arı dolu.
Şu kadife güller var ya bak kadife gülüm orada da var gördün mü? O da bundan.
Hadi sen.
O da sarısı.
Hı hı.
Hmm.
Kokla.
O da sarısı.
Oh mis gibi kokuyor.
Ha, annene de ki annenle Barış sana çiçek getirdim anne de ha onu götür annene.
Bir de sen kokla bakayım. Şunlara bak hele, bu bir şeyleri var uzun
Olur mu yengem?
Annemin bir gönlünü al Defne.
uzun birader.
Ha, annenin gönlünü al götür tamam mı?
Ha? Yalnız de.
Ay şimdi gitmeyecek.
<laughs> Korkma korkma, onlara uymazsan şey yapmaz.
O bir şey yapmıyor yengem korkma. O şeyden güllerden.
Bal arıları bile var birader.
Evet.
Bunun başında.
Günler ne kadar kısalmış öğlen okunuyor. İyi ben gelirsen maşallah. Gitmişsin.
Dedim ya, sen başımdan gidersen ben tez iş yaparım.
<laughs>
Çünkü çok karışıyorsun ya.
Bazen arada karışmayınca olmaz Ali Efendi. Arkadaşlar ben bulaşık makinesinin namazımı kıldım geldim. Anam aradım. Ali.
Telefon görüşmesi yaptın yani.
He işte. Ha.
Eyvah metre.
Metre metre neredesin de?
Metreyi buldum. Şimdi otuz bir.
Şuna, şuna kıyıp da ateş yanar mı üstünde şimdi?
Burada.
Değil mi?
Ne?
Şuna kıyar da ateş yanar mı?
Niye yanmasın canım, Allah Allah.
Süs dursun, ben kıyamam arkadaş ona işte. Neyse iyi oldu iyi. Güzel oluyor.
Tabii güzel olur.
Yar olmadı ama daha.
Ha.
Ali. Daha yar olmamış.
Yok. Şey, profile bakma.
Olmamış olmamış yarı canım. Arkadaşlar şu şekil Ali sağ olsun. Ben geleş tane. Vallahi yaparsam bir şeyler oluyor. Güzel güzel gidiyor işte. Eline sağlık şöyle. Bayağı bir güzel oldu. Şuna doğru bakalım uzunluğu. Uzunlaması kaç fayasımış hadi bir sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on.
Fayansımız artar artar.
on, on. E? Gerçek mi diyorsun?
Valla artar.
Şuraya şeyi koymasaydın.
Hı?
Şuraya kadar giderdik bayıl. Ali.
Hı?
Duydun mu canım? Ne demek istediğim?
Dur şuraya.
Şuraya çıtaya koymasaydın torbanın yanına doğru giderdik biz de. Fayans bu kutu neyin artarsa olmasa babama tüp koyduk ya.
Hı hı.
Karacana, karalı bu daha iyi olur şafağı onlara. Çünkü beyazı pek şey yapmıyorlar ya. Bu şundan olmaz o tüpün şey yapan yere döşeyi veririz, olur mu? Bence de. Artarsa öyle yaparız. O tüpün olduğu yere güzel bir şekilde o şekil döneriz. Sobayı yaktık diyor.
Üşüyorlar mıymış?
Ama fırtına var diyor. Güneş bir geliyor bir gidiyor anam diyor.
Allah. Burada bir şey yok deseydin.
Dedim burada var da az esiyor diyor. Rüzgar çok burada diyor. Yaktım diyor fırında sobada diyor. Geçen bir tepsi çörek çektim diyor.
Vay.
Diyor diyor senin diyor gittiğin kabağıyla biberleri kızarttım diyor. He çörek yaptım diyor. Anam yapıyor maşallah yapar. Yakıyorum diye.
Tamam mı?
He, ha, oh be mis gibi. Vallahi iyi oldu. Ecik zorlanıyorsun ama Ali. Yapacak hiçbir şey yok değil mi? Çiğnemeyince ekmek yok.
Yok aynen.
Kolay hiçbir şey yok arkadaşlar. Emek olursa yemek oluyor. Yemek olmasa o da olmuyor. Şunların şöyle ben yine de şöyle bir Ali şöylece. Şurayı tüm et böyle. Olur mu?
Nereye?
Şurayı şöyle şurayı.
Nereye yapacağım zaten.
Yarım kalmasın. Yaptım bir iyilik. Güzel gidiyor. İyi. İki dakika o şey bitince dinleneydin yorulduysan. He. Gerçi daha acıkmadık daha saat bir buçuğa geliyor. Saat zaten ezan okurken bir sıra iki sıra mı ettik?
Sen gidince iki sıra koydum işte.
He, iki olmuş zaten şuradan ağrıydı aynen. İyi. Bez o yanına atmışsın ya lazım mı? Bez.
Orada orayı siliyorum zaten. Başka sileceğim.
Ha, tamam o zaman. İyi. Şu kurağı alıyorum. Bundan işin yok herhalde ayak altından.
Aynen.
Bence de. Döküntü olmasın. Ufağından. Hava arkadaşlar şöyle. Güneş gitti. Bu şekil. Canlar hiç. Şunu şuraya koyalım. Bugün şunu edeceğim. Bugün de şurayı yakayım eğer. Aklıma ne geliyor? Aslında var ya ben hep yemediğimden bir kelle paça olacak.
Hı-hı.
Sirkeleyeceğim, sarımsaklayacağım, yiyeceğim. Yeseydim belki bu dizler böyle olmazdı. Yemediğim gibi sana da yedirmiyorum ha.
Aynen beni de mahrum ediyor.
Seni de mahrum ediyorum pişmeyince. Pişmeyince arkadaşlar gerçekten.
on bir saat. Fayansım kalmadı. Fayans getir.
Kocaman girmiş içeriye. Güllerin şeyi arkadaşlar görüyor musun?
Gerçekten arkadaşlar pek güzel oldu. Allah daha iyisini sizlere versin ya Rabbim, nasip etsin. Gerçekten sobamızın kenarı da bu şekil pek güzel oldu. Rengi de böyle kire gidecek, toza gidecek diyelim. Böyle fazla belli etmeyecek isi pası. Güzel rengini güzel seçmişik. Boş vali. Tam şey arkadaşlar böyle islense de paslansa da o şekil. Güzel oldu Allah'ım ya Rabbim. Ağız tadıyla oturmak nasip etsin ya Rabbim. Diyorum ki ne?
Hı.
Rengini diyorum güzel tam şeye gidecek renk şey yapmışım. Hayasam gidiyorsun gene. Kaç kutun var?
Hı.
Kaç kutun var? Kaç?
Kaç kutu mu?
He.
Daha altı kutu var.
İyi ya.
Ne arası artar dedim mi?
İyi. Altının dördü geçse iki kutu artar herhalde. Bakalım.
Hem öğle hem akşam yemeğimiz. Menümüze bakalım Hatice Hanım bize.
Şu an saat üçü on geçiyor. Menümüzde bugün ne var? Görmüş olduğum gibi buraya canım böyle soğanlı ıslatmadım ama bugün bilmiyorum nasıl olacak. Islatmadan yaptım bakalım.
Olur olur.
İlk defa ıslatmadım canlar, işim vardı.
İstersen olur aslında.
Burada da he? Burada da şöyle bamyemiz canlar.
Arkadaşlar e, sizlere soru vereyim ben hemen. E, pilavın yanında bamya giderim.
Ya istedin dün o, o, olur. Bulgur yapacaktım. Şimdi niye pilav yapmadın deyin.
Bulgur güzel olurdu.
Tamam da ben şimdi pilavı neden yaptım? Dün pilav niye yapmadın dedin ya.
Hı hı.
O yüzden bulgur, hatta domatesi bak inanırsan.
Tabii tabii benim dediğimi bek tutuyorsun ya.
Aha, domatesi bak salataya hatta bulgura doğradım.
Keşke bulgur yapsaydım.
Heh.
Pilavın...
Onun için şimdi dedim pilav yapmadım vallahi.
Neyse.
Aha da yemin ediyorum bak ekmek burada.
Hı hı.
Ondan sonra doğradım. Şimdi pilav yapmayacağım deyin ona çevirdim. Bak.
Hı. İyi bakalım ne diyelim.
Görüyorsun.
Tamam.
Ya.
Arkadaşlar e, kavunu da keserse olur değil mi?
Hı?
Kavunu da kes yani.
Bir dur da kafamı bir karıştırma da. Arkadaşlar kavun.
Arkadaşlar menümüzde bugün çoban salata, böyle yeşil soğan pırasa falan koymuş herhalde.
Ne yapacaktım ben? Neyi? He, içine maydanoz.
Burada da kavun kesmiş. Burada da ayran mı?
Kavun kesmedim daha. Ayran çalkacağım. He.
İyi.
Ayran yap.
Burada da pilavımız, bamya yemeğimiz,
Bir tencere maşallah. Şöyle.
yufka.
Daha da poşete de koydum arkadaşlar. İnan ki bu bize iki gün gitmiyor. İyi yok.
İyi yeter.
Pilav var bugün az yeriz. Pilav var. Bamya ile gider he ya.
Olur olur, niye olmaz.
Bamya ile gider arkadaşlar. Gitmez değil. Gitmez gitmez deyin bir şey yok.
Bulaşığını yıkadın mı?
Yıkadım da şeye bakayım.
Bu arada şofbeni taktın mı?
Neyse şofbeni takalım da şofben.
Şu ben takmadım. Taktım değil, seni mi kandırayım? Burada yemek tabağı var mı? Bir tane bunu çıkarttım. Aa, aa, burada. Tamam. Arkadaşlar. Ortaya da pilav koyarız olmazsa.
Bak.
Şöyle. Olur mu canım? Pilavımız bir şey olsun. Kaşık koydum mu? Koydum. Çatal koydum.
Hatice Hanım da kavununu kessin arkadaşlar.
Koydum.
Bakalım kavun nasıl.
Kavun. Sen kavuna gözünü diktin de dur o zaman.
Ben o kavunu yiyeceğim arkadaşlar.
Ye ye dur bir dakika. Bunu keşke salata çok olur diye içine katmadım. Ya da yemek değil.
Salatayı da yerim, kavunu da yerim. Bugün çok acıktım çünkü.
Çok mu acıktım?
Arkadaşlar e, tandırın taban fayansını döşüyorum bugün. Defnem ziyarete geldi bugün beni.
Bayağı bir bence de. Bunu da çalkamayınca şimdi pütür pütür olur var ya.
Değil mi?
Ayran. Arkadaşlar iyi oluyor böyle. Yalnız sen fazla içme herhalde yeter.
İçine tuz koysan içerim.
Ama tabağına at, benim tansiyon olmuyor Ali birimizinki.
He, doğru söylüyorsun. Bardağımı atarım o zaman, tamam.
Sen bardağına at. Az bir çalkayım. Dolaba da koyduğum zaman soğuk oluyor değil. Az koyuyorum arkadaşlar. Ali koyu seviyor. Ben biraz duru seviyorum. <laughs> Cıvık yani, duru değil. Ben biraz şeyde cıvıltıyorum. Arkadaşlar bardakta şöyle çalma. Koy yoğurdumuz. İki dakikada atsan ayran. Gördünüz mü?
Şeyin altında su var kızım. Farkında mısın? Oraya su dökülmüş bak.
Biliyorum.
Sonra dolapların üstüne giderse bence bir bezinle orayı bir kurula Hatice.
Gitmez bir şey olmaz. Bez yok şu an burada.
He, yok.
Dışarıda camın ağzında. Pilav ne güzel koktu. Pilav özlemiş herhalde bir. Değil mi? Ekmek dökülmüş buraya. Kavunu mu istiyorsun sen şimdi?
Kavun istiyor.
Kesmesen?
Kes kes.
Vallahi yiyecek onu. Göze koydu. Göze kestirdi ya.
Az ortaya doğru it bak. Şimdi hepsinin ortasını kıracağım koca kavundan.
Burada şey var. Ha. Şunu şöyle koyalım bunun üstüne. Şu şekilde arkadaşlar. Oraya da zaten şöyle diyeyim. Ya Bismillah diyeyim. Dur pilava.
Arkadaşlar bu toprakta kavunlar şu şekil kendi kendine siyahlanma oluyor. Şöyle daha çok oluyor.
Bu Hatice'nin kendi ektiği tohum.
Kendi doğal arkadaşlar bu.
Doğal, organik. Şöyle.
Yine tohumunu al bu çünkü çok lezzetli bir kavun.
Bayağı da bir olmadı bu. Hıy.
Önceden üç tanesini vardı, yediydik arkadaşlar. Bu da dördüncüsü, beşincisi de tarlada arkadaşlar, yeter.
Bunu ya öyle ettim.
Bence tamam işte beşincisi diyorum.
Bir de nesi var? Bunun birinde şeye mi verdiydik? Kime verdin? Birine verdiydim bunun birine eşini. Hasan'a mı verdiydik?
Yok.
Birine verdik.
Köylüne verdiydim.
Koylum kim?
Satıya.
He, satıya mı götürdüm? Bunu mu götürdüm bilmiyorum ki öteki.
Hı hı.
Gözüm de görmez oldu ha. Daha da varmış olmamış görüyor musun?
Olmuştur o. O lezzetlidir.
Beyaz kavundur, bakacağız bir göreceğiz canım.
Arkadaşlar Hatice Hanım daha varmış.
Şöyle çekirdek az daha varmış.
Doğru söylemiş.
O dursun o zaman bir hafta kadar.
Tamam. Soğuk uğraştan öyle.
Öteki bir tane he. O bir tane dursun. Az daha var. Şeymiş bu tam kışlığımış. Vallahi kavunun çekirdeklerinden ondan aldım. Ondan aldım arkadaşlar. Almadığım hiçbir kavun çekirdeği kalmadı herhalde baksana. Gördün mü?
Hepsini birbirine kattım.
Kattım. Karmaladım. Ekilirse Allah izin verirse yine. Şöyle sana bir tattıracağım ha. Tut şuradan bir bak tadına nasıl bir tadı var. Bir bak biraz daha var mıymış? Bir tık daha var gibi geldi bana. Nasıl? Tadı?
Vallahi hakiki kavun bu. O hazır. Tohumun aldıklarımızın tadı tuzu yok.
Gerçek mi? Gerçek mi?
Tabii.
Bismillah. Hmm, şiresi. Ali,
Bunun tohumunu al sen yine.
bunun şiresi var da sabah kestiğimizin neyi yok?
Ne bileyim işte Hatice.
Aşırı olduğundan ha.
Tabii.
Ben yine dediğim bunun tohumunu alayım.
Arkadaşlar Hatice Hanım kavunu kese görsün. Evet arkadaşlar, bamya taze taze.
Vallahi acıcık bir şey var hadi Ali.
İki kişiye yeter.
Son kez dedim ben de şöyle biraz sulu arkadaşlar ama güzel acı acı.
Acı acı ye diyorum ha.
Taze bamya bir daha dolaptan olabilir ama böyle bulamayız arkadaşlar. Hala bundan sonra dökmez diliyorum. Bamya güzel oluyor gerçekten.
Bahçe bundan sonra arkadaşlar dökse de sabahları böyle ucundan ne bulursak diye bozmuyoruz.
Yine de buna şükür. Kavunumuz var. Bak Allah'a şükürler olsun. Domates var, biber var, değil mi?
Oh mis gibi ayran arkadaşlar.
Şöyle yağ ayranı gibi köpürdü yağsı yüzünde. Şuraya da bakalım, ilk defa yaptım ama ıslatmadan pilavımı biraz bekleyecekti ama Ali acıktım diyor arkadaşlar. Acıktı bugün. Çalıştı, şu an saat üç buçuk değil mi?
Hem akşam hem öğle. İyi iyi pişmiş pişmiş pişmiş.
Gene de iyi ıslatmadan. Yalnız biraz şöyle bir beş on dakika daha duraymış. Tane tane değil mi?
Biraz bekleseydi olurdu.
Olurmuş. Olurdu aynı. Islatmadan da yaptım. İyi. İlk defa yaptım daha arkadaşlar, ıslatmadan hiç yapmıyordum. Olur yapacağım değil.
Bu şekilde.
Güzel olmuş. Daha ne olacak Allah'ım yarabbim. Değil mi?
Arkadaşlar bize afiyet olsun.
Hoşça kalın canlar.
Hoşça kalın. Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle.